Selamlar millet. Bugün size nasıl 3 aylık bedava boostlu bir nitroya sahip olabilirsiniz, onu göstereceğim. Bakalım. Evet gençler, öncelikle bu nitro için bu nitroyu bu arada direkt videoda göstereceğim. Aslında nitrolarımızı, nitro metodlarımızı Alfa Discord sunucumuzda veriyoruz. Siz de açıklamada bu Discord'a ulaşabilirsiniz. Burada dediğim gibi burada özel metotlar var. Ama bu metodu videoda göstereceğim. Şimdi açıklama kısmında vereceğim linke tıklıyoruz. Benim linkim burada. O yüzden direkt buradan tıklayacağım. <clears throat> Buradan Epic Games hesabımıza giriş yapmadıysak giriş yapıyoruz gençler. Evet beyler, şu an kendi hesabıma giriş yaptım. Buradan bu dediğimiz olay, Discord Nitro olayı sanırım 20 kaç Haziran'a kadardı? 27 Haziran'a kadar geçerli. Yani daha çok gününüz var. Bence hemen almayın derim size. Son günü bekleyin. Aha pardon, 24 Haziran'a kadar geçerli. Bence son günü bekleyip alın. Buradan yükle diyorsunuz gençler. Buradan bunu alıp buna basıp direkt alıyorsunuz nitronuzu. Ama ben şu an almayacağım. Sonra da gençler, bu arada şartlar şu. Discord hesabınızda daha önce nitro almamış olmanız gerekiyor. Ama bu şöyle, hani yan hesabınıza alabilirsiniz ve bu için bunun yüzünden hani 3 aylık insanlar bir sürü bir sürü 30 takviye alıyor. Siz de o taktiği yaparak hani yan hesabınıza bir sürü bir sürü nitrolar alarak, takviye alarak siz de takviye basabilirsiniz sunucunuza. Hani şu an sunucusunda takviyesi olan, 30 boost olmayan, hani gerçekten bayağı bir şeydir, hiçbir şeyden haberi yoktur. Dediğim gibi buradan nitronuzu alıyorsunuz, sonra size Discord'a atıyor. Discord'dan kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz. Sonra da nitronuzu şu kısımdan, bir saniye, abonelikler dedim. Yo pardon. Neredeydi? Faturalandırmaydı. Buradan gençler bunu alıyorsunuz. Sonra bunu iptal ediyorsunuz. Sizde böyle olmayacak. Ben Google kullanarak abone oldum çünkü. Neyse. Hani dediğim gibi bir sürü bir sürü nitro böyle stoklayabilirsiniz gençler. O zaman bu video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Twitch'te de yayınlarımız var. Oraya da gelmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bu Discord'da da açıklamada bırakacağım. Bu metod hariç daha bir sürü metodlar var. Buraya da gelip o metodlara erişebilirsiniz. Hadi görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch.
City like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the grabbers, I need me a spot.